Şimdi bak. Site bu. dev kırk yedi apps nokta com. Buna giriyorsun. Uygulamanın adı droidcam wireless nokta com. Download Windows Client'ine bastın. Biri Android destekli uygulamalardan üstte. Bir de hem Android hem iOS destekli. Biz şu anda hem Android hem iOS destekli. Bak buna bastım, direkt indirdi. Ben daha önce indirdiğim için iptal ettim. Şimdi ne indirdi? H D Mod ve DroidCam Client indirdi. Bu H D Mod olayı dört yüz seksen ve yedi yüz yirmi p şeklinde seçim yapmanı sağlıyor. Fakat yapmak için bilgisayarı resetlemen lazım. Onu unutmuyorsun. Hani bassan da şu an resetlemez. Bizden istediğine yönetici modda çalıştırıp Windows yeniden başlattıktan sonra yedi yüz yirmi p olarak başlatabiliyorsun. <clears throat> Şimdi bu uygulama aslında ücretli. Hani ücretli seçenekleri de bak altta mesela zoom yapabiliyorsun. Ondan sonra flash'ını falan yakabiliyorsun telefonu. Ayna modunu açabiliyorsun. Döndürüyorsun. Resim çekebiliyorsun falan. Ee, ücretsiz olarak da Wi-Fi ile bağlanabiliyorsun. Ee, U S B ile bağlanabiliyorsun ve bir de I P kamera olarak yayın yapabiliyorsun. Öyle de seçenekleri var. Ses ve video ve audio'dan tıklarsan ses olarak da hani, e, kulaklık mulaklık takarsan onları kullanabiliyor. Şimdi, e, iOS'ta nasıl indiriyoruz bak şimdi. Bir tane iPhone altı S'imiz var. Bunun ön kamerası bin seksen yanılmıyorsam, arkası da iki K falan. Şimdi buradan I P adresimizi ve portumuzu öğrendik değil mi? yüz doksan yüz altmış sekiz bir yüz on beş. Şimdi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz on beşe kırk yedi kırk yedi yaptıktan sonra uygulamayı da açtıktan sonra abi hop geldi. Hemen şöyle de ekranımıza vereyim. Bakın bu DroidCam dört yüz seksen. Arka kamerası açık. Bu dört yüz seksen boyutu. Bu da benim, e, laptopumun dahili kamerası, tamam mı? Şöyle alayım ben ikisini de. Bak. Görüyor musun? Şurada gözüküyordur. Hani bir de şeyi göstereyim. Ee, uy-, uygulamanın içini göstereyim. iOS'ta. Nasıl oluyormuş? <clears throat> Şimdi ön kamerayı açtım. Heh.
Bak. V B'ye basınca burada seçenekler var. Burada hani efekt falan verebiliyorsun. Şu şekilde mesela. Şu şekilde. E L'ye bastığında ise e, pozlama kilidi bu da. Bir de dim var bak. Dim var so, sağ üstte. O dime basarsan ekranı uyku moduna alıyor. Yani şarjı pili bitmesin gibisinden. Şimdi bu şu an ön kamerada. Şimdi bir de yedi yüz yirmi p'de nasıl oluyor ona bakalım. Hemen arka kamerama geçtim abi. Şu yandaki de yedi yüz yirmi p. <clears throat> Hani ben az önce videosunu çektiydim bunun. Şöyle aynılarını yapmaya çalışayım ben. <clears throat> Farkı var mı siz bakın. Şu an ön kameraya geçiyor. Ben de geçtim ön kameraya. Şimdi efekt uyguladık. Efekte bak. Yani pek bir fark yok gibi. Artık nasıldır siz karar verirsiniz ona. Şimdi yedi yüz yirmi p ve dört yüz seksen p arasındaki fark bu. Yani efektli. Şu an efekti <laughs> bozdu, ben açtım. Tamam, oyun oynamıyoruz burada. Şimdi bu iOS bu şekilde. Şimdi Android'de nasıl oluyor ona bakalım. Droid Cam'i şöyle bir mola verelim. Benim bir de ufak M S N kameram var. Onda da Android'i göstereyim. Elimizde bir tane Lenovo Vibe Android telefon var. Şimdi buna nasıl yükleyeceğiz? Hemen şu şekilde Android'imizi açtık. Droid Cam no yazdık. Hemen ilk üstteki uygulamayı açtık abi. Hemen tabi ücretlisi de var dediğim gibi yirmi lira o da.
Baba, Android'e yükledik. Sonra uygulamayı açtık. Tamam. Bak şu an e, Wi-Fi'de bu şekilde geliyor. I P falan yazıyor. Hani I P cam olarak da sana U R L'ler veriyor. Wi-Fi'siz de bu şekilde. Direkt portu veriyor sana. Hemen şimdi ben takıyorum. Android'i taktım. Şöyle göstereyim. Şimdi Wi-Fi'miz açık değil. Droidcam'e girdim. Droidcam'den hemen bilgisayardan da uygulamamızı açıyoruz abi. Droidcam Client. Şimdi bu az önce portunu yazdık falan. Wi-Fi ile bağlandık. Şimdi U S B ile bağlanacağız. U S B'yi görmedi. Hemen şu sağda e, portumu da yazdıktan sonra yenileye basıyorum. Yenileye bastım. Heh, telefonu gördü U S B ile. Aynı şekilde ses de var. Bunda da e, herhangi bir kulaklık kulaklık taktım mı tamamdır. Start'a bastım. Hemen geldi. Tabi bu Android'de e, önceden yapman lazım ayarlarını. Şimdi aradaki farka bir bakalım. Bu da Droidcam'imiz. Bu da şöyle tutayım. Bu da Wi-Fi'li yedi yüz yirmi p. Hop, şunu da şöyle aldım mı ben? Hepsi hemen hemen aynı eşikte. Gecikmeler nasıl siz karar verin. Bak biri laptop kameram, biri web kameram. Diğer ikisi de Droidcam. Hani bu beni böyle idare etsin yeter düşüncesindeyim. Ve hani çok da bir gecikme olduğunu zannetmiyorum ben. <clears throat> Gayet de on numara. Tamam. Ha, bu aynı şekilde bunda da uygulamada da kapatıp açabiliyorsun ekranı Android'de. O şekil güzellikleri de var yani. Teşekkür ederim. Fazla uzatmaya gerek yok.